O zaman e, umutlarımız devam etsin diyerek e, Süreyya Üzmez'le buluşalım. Kabak çiçeği tarifi verecek ama balıkla yapılanı galiba.
Rengarenk kabak çiçekleri içimize ferahlık katıyor. Güneşli havalarda e, bizim karamsarlığımızı atıyor. Öyle bir e, yiyecek maddesi bu kabak çiçeği. Çünkü sabahın erken saatlerinde kalkıp bunu topluyorsunuz. Henüz güneş ışıkları yeni çıkarken bunlar açmaya başlıyor ve bu arada süratli bir şekilde toplamak gerekiyor ki tekrar kapanmasın. Yaz ayları yaklaşıyor, patlıcan mevsimi başlıyor. Eğer Birecik patlıcanı da bulursanız közün üzerinde, ateşin üzerinde kabuğuyla beraber çevirip pişirdikten sonra kabuğunu çıkarıyoruz, çekirdeğini çıkarıyoruz ve gördüğünüz gibi ince ince bıçakla veya zırhtan çekip e, bu hale getiriyorsunuz. Rendelenmiş kaşar peyniri ve ince kıyılmış dereotu. Tempuranın hazır olarak sosunu alabilirsiniz. İsterseniz bu sosu un, nişasta, maden suyu, biraz soğuk su ve yumurtanın beyazıyla karıştırarak kendinize yapabilirsiniz. Her zaman gibi tuz. Şimdi bu malzemeleri sırasıyla büyük bir derin kabın içine boşaltıyoruz. Harmanlayıp harç oluşturuyoruz. Evet, biraz da tuz döküyoruz. Kabak çiçeklerini alıp dolma yapar gibi içine dolduruyoruz. Sosa da banıyoruz. Pişmeye hazır hale getiriyoruz. Şimdi mutfağa geçiyoruz. Çok kızgın yağda fritözde tempuraları sosa banıp bir iki dakika çeviriyoruz. Bu top top görünen kabak çiçekleri tam bir lezzet bombası. Tam beş beş.
Efendim çok ama çok teşekkür ediyoruz Süreyya Üzmez'e ve tabii ki Hande Kazanova'ya vermiş olduğu enerji için. Hakikaten şu ülke gündeminde bize ilaç gibi geldin Hande.
Ay çok teşekkür ediyorum valla.
<laughs> Pozitif enerji çok önemli.
Pozitif enerji. Bu arada beraber yayın yapmaya devam edeceğiz.
Evet.
Ama bayramdan sonraya bıraktık. Herkes birazcık böyle bayramlaşsın.
Evet, Instagram üzerinden e, Hande Kazanova ile yayınlarımıza devam edeceğiz.
Tadını çıkarsın. Evet.
Bu hafta